Bir de inşallah gelelim nasip olsa günümüzde bazı erkekler kadınlar gibi, bazı kadınlar da erkekler gibi giyinme konusu. Hadis-i Şerif Ebu Davud'da ve Ahmed bin Hanbel'de, Müsned'de. Peygamberimiz Aleyhisselam Hazretleri lanet ediyor bunlara. La'ane Resulullah sellem. La'ane Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü lanet ediyor bakın. La'ane. Lanet ediyor. Kime? Er-rücüle, şu erkeğe yelbesi libsetel mer'eti. Eğer bir erkek bir kadının giydiği giysileri giyerse, kadın gibi giyinirse, kadın gibi takı takarsa ona Peygamberimiz lanet ediyor. Lanet olsun diyor. Günümüzde demek ki bazı erkekler Allah korusun küpe bile takıyor muhtemelen. Bakın, küpe takıyorlar böylece. Yok gerdanını takma, yok şunu takma, yok bunu takma böylece. Yani kadına benzeme. Demek ki bir erkek eğer kadına benzeyecek bir giysi olursa, takı takarsa ona Allah'ın Resulü lanet ediyor. Vel merete telbesü libsede recülü. Bir kadın da erkek gibi giyinirse o anda yine Peygamberimiz lanet ediyor muhteremler.